Sizlerden gelen en çok sorulardan biri de bebekler ne zaman oturmalıdır, oturtulmalıdır? Bebekler genelde 4. ayına geldiğinde destekli olaraktan oturtulabilir. Ama bebek buna hazır mı? Bunu anlamak için kucağımıza aldığımızda bebek başını dik tutuyorsa, etrafla ilgileniyor, sağa sola dönüyorsa veya yüzü koyu yatırdığınızda başını tam olarak kaldırıyor, etrafla ilgileniyorsa oturmaya hazır demektir. 4. ay, 5. ay, bazı bebeklerde 6. aya kadar bu destek devam edebilir. Ama bu 6-7. aylardan sonra desteksiz oturabilirler. Ama tüm bebekler 9. ayda oturmayı sağlamış olmaları gerekiyor. Eğer bunu yapamıyorlarsa mutlaka doktorunuzla görüşün. Bir de aileler doktor bey beli batar mı erken oturtursa, eğreltisi batar mı diye sorular geliyor. Böyle bir şey olmaz ama erken oturmanın da bir takım zararları vardır şüphesiz. Buna da dikkat etmek.